Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bee Swarm oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı geliştim. Yanındaki insanlar bırakmamıza gerekiyor arkadaşlar. Vicus B'yi aldım. Cobalt B çıkar aldım. İşte 200 güzel. Atomik getirdim. Bayağı legendary'miz falan var. Arkadaşlar yani bayağı kastım. Bugün biraz görevlere odaklanacağız. Mesela ne yapalım? Sunflower. Bulabiyerin görevi varmış. Bakayım bay. Şöyle hemen biraz toplayalım. Zaten çok hızlı biter. Arkadaşlar minik bir arıza olmuş. Geri geldim. Arkadaşlar PUBG'ye gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar oyunu biraz kasabilir. Yani umarım sıkıntı etmezsiniz. Hoppala şuradan. Bu arada ben ya bu oyundan önce içim huzurlu hissediyorum ya. Neyse saçmalamam gerek yok. Bakın arkadaşlar 200 birden bu çıkıyor. Hatta size göstereceğim. Aramızda alamayanlar olabilir. 200 bir gel koçum, şunları bir diş at. En arkadan mı geliyorsun? Oyun şu an deli gibi kastı ve yine gösteriyor. O il çıktı. Oha, bayağı oyun kasıyor arkadaşlar. İki mantis öldürecektik zaten. Arkadaşlar videonun devamı gelmesini istiyorsanız bir like atın, yani çok istemiyorum. Eskiden başlamıştık. Arkadaşlar isterseniz size 35. yere kadar video çekebilirim. Yani bir günde yani 35. yere kadar gelebilirim. Yani siz isterseniz. Ya da böyle her iki videoda bir yeni arım alayım. Yani nasıl olsun. Fikirlerinizi bekliyorum. Arkadaşlar benim bir arkadaşım 35 yıl, hemen anlatayım 35 yıllık yeri size. Arkadaşlar 35 yıllık yerde şey var. Bir yer var, şöyle bak göstereyim şuradan.
Bakın şuradan göstereceğim. Hop, hop. Arkadaşlar bakın şurada şu topun bineyim. Oradan fırlayayım. Arkadaşlar şurada böyle bir şey asılı bir şeyler var ya işte arkadaşlar, oradaki yere oradan istedim. Mesela gece gelince VQSB'yi çağırmak istiyorum. Tık şu kadar tık yere diş veriyorsun, geliyor. Windy Bee'yi çağırabiliyorsun. Geri kalanları bilmiyorum. Arkadaşlar bir de çok benim yalan olduğunu düşündüm ama gerçek olan bir şey var burada. Onu da göstereyim size. Şuradan. Arkadaşlar şimdi ben sanıyordum ki bunu böyle bir şey yok. Arkadaşlar buraya gelip bir tane bundan atarsanız lan. Lan. Ha arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya ışınlanıyorsunuz. Şuradan şunu alayım yeniden. Arkadaşlar burası böyle bir yer. Buradan arkadaşlar şu görev verecek size ama bunu almanız gerekiyor. Bu çok pahalı arkadaşlar. Ama verdiği görev yaparsanız ayı gibi para veriyor arkadaşlar. Bunu alırsanız ise arkadaşlar bunu alırsanız ise yürüdüğünüz yerden sınırsız şey çıkıyor. Jel çıkıyor. Mesela bak ben bu ayıyla konuşmak istesem arkadaşlar ne olacağını göstereyim. Diyeceksin ki sen burada ne arıyorsun? Falan filan diyor arkadaşlar. Birazdan da beni açacak. Arkadaşlar en sonunda öldürüyor. Böyle bir bakta kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok yararlı değil mi? Neyse arkadaşlar videolarımız uyumuş. Arkadaşlar biraz görev yapacağım. Yani bu video biraz tanıtım videosu gibi oldu. Bakalım. Arkadaşlar biraz uzun bir süre video olabilir bu. Yani bir 20 dakikalık video da olabilir. Şöyle uçalım. Şimdi görevimi yapmaya gideceğim. Bım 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 bım. Tam daha yok.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir aradan bal yağmur aynı anda 3 kişi bal yağmur yaptığı için böyle bal yağmur yapmışlar. Bayağı o yüzden oyun böyle tıkandı, dondu. Orada hareket ediyormuş gibi gözüktüm ama aslında hareket etmiyordum. Oyun error verdi ondan sonra arkadaşlar. Ne işte geri geldim. Bu da ben. Arkadaşlar şunu açalım. Arkadaşlar buradan Blender'a kadar uçarsam 1 milyon like alıyorum. Ama tabii öyle bir şey olmaz. Orada T'ye böyle şu şekilde uçmaz imkansız. Arkadaşlar Glu'dan iki tane yap. Ah, bayağı aldı, bayağı aldı. Bitti mi o şeyin şu an ayının görevi? Of tamam, Blender'da yap görevimiz bitti, çıldıracaktım ya. Arkadaşlar şimdi pumpkin ve bunu da kasacağız. Arkadaşlar ben videoyu istersen burada dondurayım. Bu görev pumpkin bitince haber vereceğim. Arkadaşlar lafımı geri alıyorum. Bayağı zormuş. Kasmaya devam ediyorum. Birazdan biter. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Önceki videomda gösterdim bilmiyorum ama yani 15 Aralık geri geçenlerin işine yarayacak bir şey. Buranın içinde bir tane golden egg var. İçeri girip ölmek istemiyorum. Hatta şöyle girip çıkıyor arkadaşlar, görmüşsünüzdür siz. Arkadaşlar orada bir tane golden egg var. Golden egg'i açabilirsiniz alıp. Ama arkadaşlar oraya girerken normal yürürseniz ölüyorsunuz. Orada için 2 milyon 200 binlik bot ve 5 tane de hız token lazım. Bakın topluyorum şimdi. Ben zaten üzerinizde balon olmuştum. Benim üzerimde çantam doluyken onu almaya çalışmıştım. Ve benim orada 5000'lik orada ben arkadaşlar 50.000 bal bizim için orada çok fazlaydı. Öyle bir hızlı yürümüştüm ki.
Evet, akşam oldu. Zaten görev de bitiyor zaten, o yüzden videoyu başlattım. Mantisler çıktınız mı siz de? Çıkmalarına 2-3 dakika var, tamam. Bugün arkadaşlar o görevi de bitiririz. Biraz video uzun olur ama. Orada ben keserim. Arkadaşlar sessiz olun. Bu kadar görev yapmayın. Arkadaşlar size tavsiyem görevlerle ilerleyin. Çünkü eskiden sadece polenlerle ilerlemiştim. Pişman oldum yani, böyle ilerlemek hem mantıklı. Yani hem buradan polen kazanıyorsunuz hem de ayılar size balınızı veriyor. Arkadaşlar bakın, ben burada çok emek harcıyorum. Siz de bir kez yani ya siz de, benim amacım para değil. Benim amacım yani videoyu beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? İsterseniz like atmayı, sadece yani yoruma beğeniyorum devamı gelsin de yazabilirsiniz yani. Orada her ilk yoruma like atacağım. Arkadaşlar burası bitmiş. Yani ben sana like yani para için bakmıyorum bu oyunda yani. Size ise senin tek şey yani videoyu beğendiniz mi beğenmediniz mi ona göre ilerleyeceğim. Yani diyelim bu oyunu sevmediniz, farklı bir oyuna gideceğim. O oyunu sevmediniz, farklı bir oyuna gideceğim. Arkadaşlar ben bunu bitirip geleyim. Arkadaşlar size bir bilgi vereyim arkadaşlar. Şu andaki şu böyle bilgi için böyle şey görüyorsunuz ya, 18 çarpı 18 yazıyor işte. Arkadaşlar o aranızı çevirme yani. Ben şu an %450 daha iyi çevirmiş yani 18 kat. 70 arkadaşlar, pek anlamadım onu. Ama arkadaşlar onu 21. görev yapınca size ters yani translate veriyor. Arkadaşlar onu bakın, çubuk böceğinde mi kullanmak istersiniz? Kırmızı arıda mı? Yoksa mavi arıda mı kullanmak istersiniz diye bir yer var. Ona gidiyorsun, o kişiye veriyorsun. Arkadaşlar ben mavi arıya vereceğim. Çünkü fark ettiğinizde mavi arım çok yani. Arkadaşlar yani stick bug'ı tersi verince ise stick bug'da böyle konuşabiliyorsunuz. Hatta onu bile çağırabiliyorsunuz böyle bot olarak. Ama arkadaşlar ben stick bug'ı çağırmaya çok yani stick bug'ı çağırmak istemiyorum. Neden mi? Çünkü stick bug'ı çağırmak yani niye boşu boşuna uğraşayım? Skor veriyor sadece zaten. Arkadaşlar şöyle çantam dolacak. Hemen satacağım.
Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Oha, adam kokonatı var lan. Lan şunun kokonatı çantası zaten biz 35. bölgeye geçeriz ya. Arkadaşlar sizce bu oyunun güncelleme gelsin mi? Ben çok istiyorum. Bu oyun büyük ihtimalle bundan sonraki yılbaşını getirmeyeceğim benziyor. Getirirse çok mutlu olurum. Çünkü yani böyle çok güzel yılbaşı falan getiriyor böyle. Karakterler size bir eşya veriyor, onu ağaca takıyorsunuz. Arkadaşlar ben en iyisi bunu bitirdikten sonra ya başka videoya saklayayım. Şu 420 binlik mavi poleni de yaparız, sonra bitiririz. Arkadaşlar arkadan patlama sesleri geliyor. Arkadaşlar ayının verdiği görev bana bu 4 milyon 4,5 milyon diyelim biz direkt. Cactus Field istiyor zaten, onu da topluyoruz aynı anda. İsterseniz onu da yapayım ya, aynen. Sonra arkadaşlar eğer isterseniz böyle 10 like gelirse videoya arkadaşlar, bu Star Journey görevini bitireceğim arkadaşlar. Bakın bayağı uzun bir görev. Zaten görevlerin yarısını bu kaplıyor. 50 milyon kırmızı polen, 25 milyon çiçek poleni, 12,5 milyon çilek poleni, 206,5 milyon diyelim mantar poleni, o bayağı zor olacak. 5 milyon kırmızı polen, sonra 5000 tane buz tokeni, yani öyle kardeşim. Fire Ants ve bitiyor. Arkadaşlar sizce yapayım, size soruyorum çünkü benim hiç yapasım hevesim yok ama yani siz derseniz yap, ben yaparım. Arkadaşlar neyse ben şunu bir kasıp geleyim, öleceğim artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı denedim. Yani bayağı kastım ama yani çok fazla istediği için bundan sonraki yani şeyde biraz deneyeceğim ama bundan yani belki bundan sonraki videoda ya da bugün bu videoda yaparım. En kötü öbür videoda yaparım yani. Öyle olacağı benziyor. Yani arkadaşlar bayağı zor çünkü. Yani siz bir tek kestiğim yerleri izlemediğiniz için.
Arkadaşlar ya biraz kalmış zaten. Bitirelim. Arkadaşlar ben bitirince videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar az önce oyun çöktü ve yaptım görev arkadaşlar. Ölüyorum, yardım edin. Ölüyorum. Umarım karşına güzel bir şey verirsin, yoksa yemin ederim oyunu bırakacağım artık ya. Oyun çöktü, oyun çöktü, oyun error verdi. Böyle görev olur mu Allah aşkına? İn şuraya. Oh, koşmak istiyorum artık, bir yeter. Arkadaşlar orada AFK bırakmıyorum. Parayı kendim böyle ekrana baka baka kasıyorum. Al bilim ayıcım. Bize ne veriyorsun? Böyle adam akıllı gibi şeyler. Heh şöyle. Güzel. Tahmin ettiğimden iyi şey verdi. Sen altını bulacaktım. Kardeşim sen de yani. Arkadaşlar bizim işimiz bitti, ben size söyleyeyim. Neyse arkadaşlar zaten biz açık hemen yapalım. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.